Orta kapıyı da açsana.
Bak bakayım muhabir plakası var mı? Var mı? Hemen kamerayı. Var mı? Çok. Hangisi?
Biraz daha ilerler misin? Hayırlı yolculuklar. Arkadaşlar özellikle biliyorsunuz yolcular içinde kemer takmanın zorunluluğu var.
Merhaba sayın yolcular, ben polis memuru Zeliha. Öncelikle emniyet kemerlerinizi takabilir misiniz? Emniyet kemeri sizi araç içinde veya araç dışına savrulmanızı engeller. Bu ara kazalarımız çok olduğu için kendinizi, hayatınızı düşünüyorsanız lütfen emniyet kemerlerinizi takınız. İyi yolculuklar, iyi günler diliyorum.
Emniyet Genel Müdürlüğümüzün özellikle e, yaklaşan bu yaz tatilinin başlaması, yine e, okulların kapanması, bayram tatilinin gelmesiyle artan e, yolcu, otobüs seferi sayıları e, bu gibi e, sebeplerle hem kontrolleri artırmak hem de e, sürücülerimizi, bu işle iştigal eden hepsinin işbirliği, el birliği içerisinde kazalar olmadan, mümkün mertebe hiç kaza olmadan e, bu güvenli sürüşü, e, yolculukları tamamlamak. Hem otobüs firmalarımızla, şoförleriyle, yetkilileriyle e, bir toplantı yapalım. E, bunları hem anlatalım, karşılıklı e, fikir alışverişinde bulunalım. E, bu amaçla bu toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Siz basın arkadaşlara da e, katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.